Şu günlerde sahte diploma ve bu diplomalarla yapılan hukuka, ahlaka, pek çok konuya aykırı işlemler konuşuluyor. Tabii bu sahte diploma ile yapılan işlemler, yani atamalar, görevlendirmeler, paye kazanmalar, maaşlar, daha niceleri. Tabii ki hepimizin kanına dokunuyor. Hele benim ve benim gibiler. Düşünün, ben 46 yaşındayım. Yıllar önce yüksek lisansı zaten zor şartlarda bitirdikten sonra doktoraya başlayabilmek için yabancı dil sınavında sıfırdan başladım. ABC'den başladım. Yıllarca sınavı geçemedim. Yıllarca sınava girdim. 2015 yılında 56.25 puanı zor aldım. O zaman 55 ile başlanıyordu doktoraya. 2015'te başladım. 2020'de çok zor şartlarda doktorayı tamamlayabildim. Orijinal bir konu seçtim. Belge, bilgi. Öyle bir tempoyla çalıştım ki gün geldi, bırakın arefeyi, bayramın birinci günü dahi çalıştım. Çocuklarımın, eşimin gezme, eğlenme hakkını bile gasp ettiğim oldu. Ve 2020'de yine dil puanını nasıl aldığı meçhul birileri senin, benim gibilerin hakkını geciktirdi, zorluk çıkardı ve ben de bunlardan biriyim ve çok zor şartlar altında gereksizce bir yıl geciktirilerek mezun olabildim. Doçentlik için ders verme, derse girme zorunluluğu var. Ben ücretsiz derse girmek istediğimi belirtmeme defalarca farklı üniversitelere dilekçe yazmama rağmen maalesef bunu da başaramadım. Benlik bir durum var mı? Ya da benim gibi olanların kendisinden kaynaklanan bir durum var mı? Elbette yok. İşte memleketteki bu haksızlığı, memleketteki bu sahtekarlığı gördükçe ve ben ve benim gibiler hak ettiğini alamadıkça ve bunun sebebinin çoğunun da O namussuzlar gibi olmayacağımız için dürüstlerin cezalandırıldığını gören bizler aynı zamanda gariban, kimsesi, Allah'tan başka kimsesi olmayanlar. Yani herhangi bir yerin adamı, herhangi bir aşiretin, cemaatin bilmem mensubu olmayan bizler işte maalesef bu haberleri gördükçe ancak ve ancak kahroluyoruz. Ben, eşim, çocuklarım, annem, babam, kardeşlerim, eşim, dostum ve beni hiç tanımayan, fakat yapılan haksızlığa şahit olan, duyan ve bu vesileyle duyacak olanlar hepimiz bu haksızlığı yapan, sahtekarlığı yapan, birden fazla hak etmediği ballı maaş alan o namussuzlara hakkımızı asla ve asla helal etmiyoruz. Aldıkları her kuruş zehir zıkkım olsun. Çaldıkları her umut, onların yüzünden gerçek diplomalı gençlerin mağdur edildiğini bilen bizler işte bu sahtekarlara, ki ben ahirete, mahkeme-i kübraya inanan birisiyim, hem burada hem de mahkeme-i kübrada hakkımızı helal etmediğimizi ve etmeyeceğimizi bildiriyorum. Bu konuda konuşmanın da bir vatandaşlık görevi, insanlık görevi, şerefli bir insanın yapması gereken bir vazife olduğuna inanıyorum.